Evet arkadaşlar merhaba. Beraberiz yine. İki tane kuluçkamız vardı. Şöyle bir yerde bakıyordum. Bir haftalığına tatile gideceğim. Onun için şöyle bir yer ayarladım onlara. Üstüne de bir şeffaf branda yapacağım. Görüyorsunuz. Güzel bir şey olacak. Önüne bir branda koyacağım şuraya. Şöyle branda açılacak. Şuraya da branda. Yemlerini falan vereceğim. Biraz birkaç günlük yem olacak. Birkaç gün içinde gelip bakarım. Yere toprak. Toprak olması iyi oldu. Eşinirler. Yani şöyle ikisi burada kalacak. Bir tanesi burada biliyorsunuz. Şurada. Bakın bir tanesi de burada. Anaç tavuk. Görüyorsunuz size gık dedi. Evet, İstanbul'da böyle bir yer var mı derseniz İstanbul'da böyle bir yer var. Evet. İncir ağaçlarımız da var ha yani. İncir ağacımız, dut ağacımız, uvazımız, malteriğimiz hepsi var. Evet, teşekkür ediyorum.